Merhaba arkadaşlar, bugün Avrupa'da oynamayan en iyi ilk 11'i kuracağız. Son yıllarda da Arap kulüplerinin futbolculara yaptıkları astronomik maaş teklifleri yüzünden birçok futbolcu Arap kulüplerine yöneldi. Eskiden Çin kulüplerine para yüzünden giden futbolcular şimdi Arap kulüplerine gidiyor, bazı futbolcular da Amerika'ya yöneliyor. Dizilişimiz 3-5-2 olacak. Kurduğumuz kadro aktif performanslarına göre değil, kariyer ve başarılarına göre olacak. Başlamadan önce yeni açılan kanalıma abone olup videoyu beğenip destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Kalede 37 yaşındaki Hugo Lloris var. 11 yıl İngiliz kulübü Tottenham'ın kalesini üst seviyede koruyan Lloris, 2023 yılında Amerika kulübü Los Angeles FC'ye transfer oldu. Lloris'in şanssızlığı bu kulüpte oynamasıydı. Çünkü Tottenham top 6 kulüplerden olsa da kupa kazanmaması ile bilinir. Uzun yıllar Fransa milli takımının kalesini koruyan Lloris, bir Dünya Kupası ve bir UEFA Uluslar Ligi kazandı. Sağ stoper Aymeric Laporte, 30 yaşındaki İspanyol stoper, Manchester City kariyerinde 6 Premier Lig, 1 Şampiyonlar Ligi ve toplamda 16 kupa kazanarak İngiliz kulübünden Al Nassr'a 27 milyon euroya transfer oldu. Merkez stoper Kalidou Koulibaly, 32 yaşındaki Senegalli, Napoli'de gösterdiği performans nedeniyle dev kulüplerin radarına girdi. Bir sıra astronomik teklifler gelse de Napoli onu ısrarla satmadı. Yaşlandıkça değeri düşen Koulibaly 2022 yılında 42 milyona Chelsea'ye transfer oldu. Lakin beklenen performansı sergileyemedi ve daha sonra Arap kulübü Al Hilal Koulibaly için Chelsea'ye 23 milyon bonservis ödedi. Sol stoper milli futbolcumuz Merih Demiral. Juventus ve Atalanta kariyerinden sonra genç yaşta parayı seçip yine bir diğer Suudi kulübü Al Ahli'ye transfer oldu. Defansif orta saha, Barça efsanesi Sergio Busquets, 15 yıllık muhteşem Barça kariyerinden sonra 2023'te bedelsiz olarak Amerika kulübü Inter Miami'ye Messi'nin yanına gitti. Busquets gerçekten çok muhteşem bir orta sahaydı ve bana göre en underrated oyunculardandır. Barça'nın uzun yıllardaki başarılarında rolü çok büyüktü. Lakin adı çok anılmadı. Solda Marco Verratti, İtalyan orta saha, Paris'te güzel futbol oynadıktan sonra Katar kulübü Al Arabi'ye 45 milyon euroya transfer oldu. PSG kariyerinde Fransa'da 9 lig şampiyonluğu dahil olmakla 30 kupa kazandı lakin Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. Euro 2020'de de İtalya'nın kazanmasında aktif rol oynadı. Bir diğer orta saha İspanyol maestro pas dedik de ilk akıla gelenlerden Andres Iniesta. Barça'da uzun yıllar üst seviyede oynayan Iniesta, kazanabileceği her kupayı kazandıktan sonra Japonya kulübü Vissel Kobe'ye bedelsiz gitti. Şu anda da Arap Emirlikleri kulübü Emirates Club'da forma giymektedir. Sol kanat Neymar Jr. Arap kulübü Al Hilal'de olan Neymar şu anda da her zamanki gibi sakat. Bence kendisi zaten Barça'dan ayrılarak kariyerini bitirdi.
Messi'nin gölgesinde kaldığı için ayrıldı. PSG'ye astronomik rakam ve hala uzun yıllar kırılması imkansız olan 222 milyon euroya transfer oldu. Çoğu zaman sakat olan Neymar'dan beklenen ve PSG'nin transfer etmekte esas sebeplerinden biri olan Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. Daha sonradan PSG taraftarlarıyla arası bozulan Neymar, Al Hilal'e transfer oldu. Sağ kanat Lionel Messi, birçoğuna göre tarihin en iyi futbolcusudur. Dünya şampiyonu Barcelona'nın mali problemleri yüzünden mecburen ayrılarak Fransa devi PSG'ye transfer oldu. İki sezonda PSG'nin kurduğu kadro yüzünden Şampiyonlar Ligi'ni kazanması beklense de kazanamadı ve bedelsiz olarak Amerika kulübü Inter Miami'ye transfer oldu. Sol santrfor Cristiano Ronaldo, Al Nassr'da 39 yaşında olmasına rağmen hala üst düzey performans sergiliyor. Bu yakınlarda oynanan Kings Cup'ta Al Hilal'a yenilen Ronaldo gözyaşlarına hakim olamadı. Hala çok hırslı ama bence ağlamasının asıl sebeplerinden biri kupa değildi, yaşlanmasıydı. Artık yaşlanıyor ama kabullenmek istemiyor. Gerçekten de bu iki efsanenin yaşlanması bizi de çok üzüyor. Uzun yıllar bize çok güzel futbol izlettiler. Her ikisini de izlediğimiz için çok şanslıyız. Sağ santrfor Uruguaylı golcü El Pistolero Luis Suarez. Amerika kulübü Inter Miami'de arkadaşı Lionel Messi ile birlikte oynamaktadır. Barça efsanesi Suarez, efsanesi olduğu kulüp ona saygısızlık yaparak yaşlı olduğu için gönderilen Suarez, rakip kulüplerden Atletico Madrid'e transfer olarak 21 gol atıp Atletico'yu şampiyon yapıp çok ağır bir intikam almış oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha kadroda olmayan bayağı güzel isimler vardı ama ben dizilişe ve mevkilerine göre dizilebilecek en iyi kadroyu kurdum. Destek olup abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka hangi kadroların olmasını isterseniz yorumlarda belirtin.